Marmaray'ı kim yaptırmıştır? A. Bülent Ecevit, B. Süleyman Demirel, C. Recep Tayyip Erdoğan.
Demirel. Ya onun projesi sanki 1980'lere dayanıyordu diye hatırlıyorum.
Marmaray'ı kim yaptırdı? Bülent Ecevit, Süleyman Demirel, Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Bu sorduğunuz soru soru mu sanki siz sizin?
Cevabınız abi?
Tayyip Ecevit bu memlekete ne yapmış ya?
Marmaray'ı kim yaptırdı? A. Bülent Ecevit, B. Süleyman Demirel, C. Recep Tayyip Erdoğan.
Bilmiyorum.
Tayyip Erdoğan tabii ki.
C. Recep Tayyip Erdoğan.
Süleyman Demirel mi? Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan yaptırdı, bunu bilmeyen artık şeydir.
Abi Marmaray kaç yılında açıldı? A 2019, B 2013, C 2005.
2013.
2005'ti. 5'ti.
2013.
2013.
2013.
2013 olması lazım.
Marmaray'ın kaç durağı var? A 43, B 18, C 25.
25 ben saydım.
43 abi.
Gebze'den o Erenköy'den o taraf 25 tane. Ben karşıda kaldığım için.
Tahmin ediyorum 43.
Evet, doğru. Marmaray'ın kaç durağı bulunuyor? A şıkkı 40.
43 galiba.
43.
43.
43.
43 mü? 25 abi. 43 çok fazla değil mi? O kadar var mı?
Abi sayayım ben hemen. Sayayım. Halkalı'dan başlar. Halkalı. Şimdi 2013'te Kazlıçeşme, Yenikapı, Sirkeci, Üsküdar, Alıkçeşmesi olarak açıldı. <laughs> Sonrasını bilmiyorum yani. Çok uzadı yani oralar.
Marmaray 10 yılda kaç yolcu taşımıştır? A 2 milyon, B 750 milyon, C 1 milyar.
2 milyon ya. 750 2 milyon değil mi? 1 milyar. Oldu mu o kadar ya? Ha 10 yılda 1 milyar. Oldu mu o kadar ya?
Tahminim 1 milyar.
Doğru.
10 yılda mı?
10 yılda.
1 milyar taşımıştır.
A 2 milyon.
1 milyar taşıdı. A 2 milyon, B 750 milyon, C 1 milyar.
1 milyardır.
Evet, doğru.
B 750 milyon. Çok uçuk bir cevap oldu ya değil mi?
1 milyar. 10 yılda 1 milyar yolcu taşıdı Marmaray. Marmaray'ı sizce kim işletiyordur? A. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, B. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, C. Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Altyapı Bakanlığı.
Sanırım Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı.
Ulaştırma Bakanlığı, altyapı.
Valla İBB diye biliyorum ama bilmiyorum.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı işletiyor.
Ulaştırma tamam.
Marmaray kim tarafından işletiliyor? İBB, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Kültür ve Turizm Bakanlığı olması lazım.
Yok abi, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Marmaray'ın günlük yolcu kapasitesi kaçtır? A 560 bin, B 298 bin, C 877 bin.
877 bin.
298 bin diyorum.
Ben de aynısını düşünüyorum.
C diyorum ben.
Siz Marmaray bilgi yarışmasına mı hazırlandınız yoksa? <laughs> Günlük yolcu kapasitesi.
560 diyelim ona da.
Mantıklı.
Ya da üçüncüyü de sen de.
Yok be, üçüncü çok fazla. Üçüncü olmasın.
Günlük yolcu kapasitesi 877 bin.
Ya 1 milyona yakın. Aman Allah'ım.
Bence C şıkkı.
Evet, doğru.
C şıkkı. 871 bin.
Marmaray günde kaç sefer yapıyor Gebze ve Halkalı arasında? A 87 sefer, B 105 sefer, C 287 sefer.
287.
87 sefer.
Yok abi. 287 sefer. Evet, günde.
Onda tam emin değilim ama 87 olabilir. Evet.
287.
Doğru.
200 olamaz, iki orta.
Günlük 287 sefer yapıyor.
Olamaz. <laughs> Geri zekalılığımız çıkıyordu.